Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Saat on iki on iki Pamukkale Turizm. Saat on iki on iki Ağrı Dağı. Saat on iki on iki Pamukkale Turizm. Ağrı V I P Turizm. Saat on iki on iki. Saat on iki on iki Martur. Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin. Saat on iki on iki iki Kamil Koç peş peşe. Saat on iki on iki Bayburt Seyahat. Ankara, Çorum, Amasya, Bayburt, B B Bas. Saat on iki on iki Kamil Koç. Saat on iki on beş Metro Turizm. Saat on iki buçuk Efe Tur, İzmit, Düzce, Zonguldak. Saat on iki buçuk Pamukkale Turizm İstanbul. Saat on iki buçuk Kamil Koç. Saat on iki buçuk Kamil Koç, İzmir, Söke, Milas, Bodrum. Saat on iki buçuk B B Bas. Saat on iki buçuk Kamil Koç. Saat on iki buçuk İstanbul Konfor. Ardahan Posof. Saat on iki buçuk Kamil Koç.
Saat on iki buçuk Lüks Yalova Seyahat Yalova Gebze Harem. Saat on iki buçuk Van Kalesi Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Van. Saat on iki buçuk Kamil Koç İstanbul. Saat on iki buçuk As Adana. Saat on iki buçuk Ali Osman Ulusoy Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. Saat on iki buçuk Pamukkale Turizm İzmir, Aydın, Muğla, Dalaman, Fethiye. İki Pamukkale peş peşe. Pamukkale Turizm İstanbul.